Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, NATO ve Rus savaş uçakları kafa kafaya geldi. Rus uçakları füzelerini ateşledi. Değerli izleyenler, Hollanda'ya ait F otuz beş savaş uçaklarının Polonya yakınlarında üç Rus savaş uçağının önünü kestiği, uçakları Polonya hava sahasından uzaklaştırdığı bildirildi. Rus Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların Polonya'nın uçaklarına ateş ettiği bilgisi de paylaşıldı. Hollanda savunma yetkilileri Hollanda'ya ait iki F otuz beş savaş uçağının Polonya hava sahası yakınlarında uçan Rus savaş uçaklarının önünü kestiğini paylaştı. Hollanda Savunma Bakanlığı olayın pazartesi günü kimliği bilinmeyen uçakların Kaliningrad'dan Polonya'nın NATO sorumluluk alanına yaklaşırken meydana geldiğini bildirdi. Reuters'ın aktardığına göre Hollandalı yetkililer kimlik tespitinin ardından uçakların bir Rus I L yirmi M keşif uçağına eşlik eden iki Su yirmi yedi Flanker olduğu tespit edildi. Hollanda'ya ait F otuz beşler uçakları uzaktan izledi ve görevini NATO ortaklarına devretti dedi. Rusya'nın fırlattığı füzeler, uçaklardan çıkan füzeler Hollanda'nın uçaklarına isabet etmedi. Polonya Savunma Bakanlığı ise Politico'ya yaptığı açıklamada hiçbir hava sahasının kesintiye uğramadığını ifade etti. Açıklamada Malbork'taki yirmi ikinci taktik hava üssünde konuşlu Hollanda'ya ait F otuz beşler, pazartesi günü Polonya hava sahası yakınlarında faaliyet gösteren üç Rus uçağını tespit etmek ve engellemek amacıyla havalandırıldığı ifadeleri kullanıldı. Değerli takipçilerimiz, zaman zaman Rus uçaklarıyla NATO müttefiklerinin uçakları havada temas halinde ve it dalaşı halinde olabiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.